Arkadaşlar görüyorsunuz bugün komşumuzun bahçesine geldik. Burada keyif yapalım dedik çocuklarla.
Evet.
Harika bir yer arkadaşlar.
Çok güzeller. Manzara çok güzel.
Manzarası harika. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Altınız vardı.
Babamın Bahçesi kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte domateslerimizi, biberlerimizi toplayacağız.
İlk açıklamamızı yapacağız. Kolay gelsin Sena Hanım.
Kolay gelsin.
Maşallah maşallah barikallah kızım o benim. Yavaş çekim dikkat et. Evet arkadaşlar, bugün asitimizi yapıyoruz. Duygu harika bir duygu.
Evet, çok güzel.
Verdiğin emeğini almak. Sen, Sena gel bakayım, ister misin? Harika bir şey. Bu görüntü. Koparması. Verdiğin emeği görüyorsunuz arkadaşlar. Koparıyorsun. Doyamıyorsun keyfine.
Arkadaşlar çok güzeller.
Değil mi Senacığım?
Bir bakar mısın? Süperler yani.
Bamyalarımız da oldu. Burada her gün toplamanız lazım. İki günde bir toplamanız lazım bamyaları. İşte toplamadığınız takdirde büyüyorlar böyle. Biz de bir hafta yoktuk. Ama yine bunlar daha iyi. Biz de toplayacağız bunları da yeri geldiği kadar. Arkadaşlar domateslerimiz gayet iyi durumda.
Domateslerimiz çok güzel.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar Çanakkale domatesi. Biz de gideceğiz eve, ondan biraz daha erken kopartıyoruz.
Çok güzeller.
Evet aşkım. Harika bir görüntü. Harika bir duygu. Değil mi?
Evet.
Karışamıyor musun? Bu alttakileri toplayabilirsin.
Ortasını çok olur.
Çerilerimizi geç çektik. Biz de onlardan da iyi verim bekliyoruz. Hadi geç. Arka tarafı da biraz şey yapalım.
Evet.
Çerileri çektin mi sen ha? Zeynep? Bak gayet güzel. Geç çektik ama. Güzel bir duygu.
Evet, çok güzel. Çok güzeller.
Evet aşkım. Biraz sık ekmişik ama. Seni inşallah biraz daha seyrek ekeceğiz. Görüyorsunuz üste doğru çıkıyorlar. İnşallah alacağız verimimizi.
Çok güzeller.
Evet aşkım.
Bir